Hoş geldiniz hepiniz. Mikrofona gerek var mı? Mikrofonsuz duyuyor musunuz?
Mikrofon daha iyi oluyor.
Peki, <laughs> tamam. Ah, okey. Gecikmemiz için kusura bakmayın. Ee, beklediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs> Aynı zamanda mikrofonu ilk olarak ben elime almış olabilirim ama umarım böyle devam etmeyecektir. Çünkü gördüğünüz üzere biz bir beşinci sandalyede moderatörümüz olsun diye e, bekliyorduk. Fakat formatımızı değiştirdik. Kadınlar Canlandırır temasıyla yola çıktığı üzere bu sene festival. Hani e, Berat'ı, Berat İlke, Canlandıranların kurucusu veya Vincent Bouvard'ı dışladık. Ve dört kadın olarak biz sahnede böyle kalmaya karar verdik. Fakat bu demektir ki başlangıç noktamızda biraz kafamız karışık şu anda.
Nasıl, nereden başlayacağız?
Nereden başlayacağız? Evet, yani yedinci Canlandıranlar Uluslararası Film Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Canlandıranlara dair bilginiz var mıdır e, emin değilim fakat e, Canlandıranlar aslında iki bin on yılında Avrupa Kültür Başkenti iki bin on İstanbul e, bunların arasındayken bir yetenek kampı olarak başladı. Animasyon yapmak isteyen sanatçıların veyahut adayların, isteklilerin hani projelerini alıp onları değerlendirip danışmanlık vererekten yola çıktı. Ardından bir festivale, bir derneğe ve bir yarışmaya dönüştü. Ve hala Yetenek Kampı devam ediyor. Şu ana kadar Yetenek Kampı bünyesinde yaklaşık kırk tane animasyon filmi yapıldı. Bunlar yurt dışında, yurt içinde gösterildi. Ee, Berat, çok teşekkür ederim desteğin için orada. <laughs> Yurt içinde, yurt dışında gösterildi. Ee, aynı zamanda da festivalle ve yarışmayla birlikte zaten hali hazırda bu yola koyulmuş olan insanların da projelerine yeni bir alan açılmış oldu. Bu şekilde de devam ediyor Canlandıranlar çalışmalarına. Şimdi biz dördümüz farklı şekillerde ve farklı kapsamlarda canlandırma sinemaya bulaşmış olan isimleriz. Hepimizin yolculuğu biraz farklı.
Ee, ve üçümüzün direkt Canlandıranlar Yetenek Kampı ile başladı. Farklı yerlerden geliyor olsak da. Bir adaşım Melis Balcı'nın biraz daha farklı o anlamda. Ama ben mikrofonu aynen İdil'e aktararaktan İdil Ar'ın kendisini bir kısaca ve bu süreci bir kısaca e, anlatmasını rica edeceğim.
Teşekkürler. Ee, ben İdil Ar Uçaner, kısa film yönetmeniyim. Aynı zamanda illüstrasyon da yapıyorum. Ee, benim Canlandıranlarla ilk tanışmam ilk döneminde oldu aslında, iki bin on yılında. Ee, o dönemde yani animasyon yapıyordum ama yönetmenlik anlamında henüz bir şey yapmamıştım. Kendi kısa filmimi hiç yapmamıştım. E, piyasada bir takım projeler üretiyordum. E, yani Danimarka'da bir e, atölye almıştım e, yazın. E, üç aylık bir şeydi, kurstu. O atölyeden döndüğümde e, İstanbul'la ilgili bir e, proje geliştirdim. Ama nereden başlayacağımı da tam bilmiyordum o zaman. E, çok güzel denk geldi aslında. Canlandıranların da tam o sırada e, İstanbul'la ilgili bir e, proje açtığını duydum. Yani tamamen tesadüf bir şekilde. E, ve projemi gönderdim. E, seçtiler projeyi ve birlikte e, aslında bir nevi geliştirdik filmi. Ve e, hani başta Berat İlk, sonra bütün danışmanlarımız sayesinde e, filmi yapmış bulundum. Sanırım bir sene falan sürmüştü. Tam hatırlamıyorum ama değil mi?
Bir sene uğraştık. İlk sene öyleydi.
Biz evet, orada tanıştık Melis'le ilk dönemde zaten. Yani bir yandan e, sırf yani Berat ve diğer danışman e, kişiler değil. Yani diğer e, film yapanlarla da çok güzel bir iletişimimiz oldu. Birbirimize çok güzel destek olduk o dönemde. E, herkes bir ucundan tutuyor gibiydi. Herkes birbirine bir fikir veriyordu. E, ve sonunda güzel sonuçlar aldık. E, İstanbul adlı işte filmimi yaptım. E, bir sürü festivalde gezdi. Güzel ödüller aldı. Hiç böyle bir sonuç beklemiyordum o zaman. Ee, İstanbul'dan sonra ikinci filmimi yapmam e, bayağı bir vakit aldı aslında. altı sene sonra yaptım ama ben bu kadar detaya girmeden bütün <laughs> hayatımı anlatmadan önce e, nasıl yapalım? Herkes tek tek anlatsın kendini yoksa yapalım mı?
Bence öyle.
Bence kısaca bir geçelim.
Kısaca geçelim.
Hani biz kimiz, neler yaptık, filmlerimizi biliyor musunuz bilmiyorum ama.
Tamam. Aynen öyle. Yani aynen. Yani ikinci filmimi de yaptım şu anda, Bahçe. Onu da söyleyeyim. Ee, geçen sene İsveç'te e, birincilik ödülü aldı. E, canlandıranlardan da e, en iyi teknik ödülünü aldı. Şu anda yeni bir filmim yok henüz. E, gerisini ilerleyen saatlerde anlatacağım size. <laughs>
<laughs> Sağ ol. Direkt aktarıyorum. Tamam.
Ee, geldiğiniz için hepinize çok teşekkürler. Ee, benim canlandıranlar Özgül Gürbüz ben.
İsim.
<laughs> Ee, kendimi tanıtayım kısaca öncelikle. Anadolu Üniversitesi Animasyon Bölümü mezunuyum. İki sene üniversitede bir e, akademisyenlik e, deneyimim oldu. Sonra bırakıp e, piyasaya, animasyon piyasasına e, girmeye karar verdim daha çok tecrübe edinmek için. E, on küsur yıl animasyon sektöründe çalıştıktan sonra ayrıldım. Şu anda kendi projelerimi yapma ve e, kendi kendime bir oluşuma <laughs> girme içindeyim. Henüz e, erken olduğu için çok ilan etmiyorum şimdilik. E, canlandıranlar da şöyle oldu. Benim dört yıldır yapmaya çalıştığım bir kısa filmim vardı. Ondan önce bir mezuniyet filmi yapmıştım Anadolu Üniversitesi'nden mezun olurken. E, o da çok tesadüfi bir şekilde bölüm başkanım tarafından bir festivale Hamburg'a gönderildi ve ödül aldı. Ben hani film yaptığımı e, öyle anladım ya da bu yani iyi bir şeymiş fi-, e, film yapmak, ben bu işi yapmaktan e, mutlu oluyorum diye birazcık aslında ondan sonra e, girdim bu işe. Sonrasında e, çalıştığım şirkette, sektörde e, birçok deneyimli, daha profesyonel arkadaşlarım vardı. Ben de bir yandan kendi kısa filmimi üretmeye çalışıyordum ama çok yalnız hissediyordum. Yani dört yıl kendi filmimi yapmaya çalıştım ve kendi kendime çok böyle demoralize oldum. İşte tek başıma yapamıyorum falan, böyle uyuyamıyorum, gece kal- ya yapmam lazım, kafaya taktım bir şekilde. Sonra bir şekilde ben İdil'le tanıştım. Ve İdil'in kendi filmini, yani Canlandıranlar Yetenek Kampı e, hakkında senin sayende bilgi sahibi oldum. İşte böyle bir oluşum var, oraya başvuruyorsun, filmin seçiliyor, böyle bir şey oluyor falan. Acayip heyecanlandım. Nasıl yani, işte bizim gibi insanlar var <laughs> falan diye çok şaşırdım ve sevindim. Hemen başvurdum tabii. Sonra benim filmim de seçildi oraya yapılmak üzere. Ama oradaki şey çok farklı yani hani mentor desteği alıyorsunuz. Yani Berat zaten direkt prodüksiyonuyla ilgili destek verdi. Çok sağ olsun, hakkını <laughs> ödeyemeyiz hiçbirimiz. Ee, yani onun sayesinde, Canlandıranlar e, ekibi sayesinde, mentörler sayesinde benim de filmim bir yılda bitti. O dört yılda bitmeyen film. Bir sürü festival gezdi, ödüller aldı. <laughs> Ee, böyle ondan sonra bir film daha yaptık. Ona girmeyeyim şimdi istersen. Aktarayım. Daha sonra öbür filmin adı Playing House.
Sonra geçebiliriz.
Onun hakkında da merak ettikleriniz olursa e, anlatırım. Teşekkürler.
Merhaba, ben de Melis Balcı'yım. Ee, Canlandıranlar Festivali'ne dahil olmadan ilk filmimi iki bin on beş yılında yaptım. Merkür isimli bir sel animasyon filmdi. Ege Okal'la beraber yaptık ama şu an o Amerika'da olduğu için gelemedi. Ee, yüksek lisans eğitimine başladı Amerika'da çünkü. Biz Merkür'ü tamamen e, Ege ile stüdyo paylaşıyorduk ve Ege o zaman galeri asistanlığı yapıyordu. Ee, ve paylaştığımız stüdyoda ben de minik animasyonlar ve çizimler yapmaya çalışıyordum. Sonra e, bu Türkiye'deki e, sanat camiası ile ilgili yaptığımız dedikodulardan, bu dedikodu demek e, yargılamak için <laughs> değil de e, hadi tartışmalar diyeyim, e, Merkür'ü doğurdu. Çünkü orada yani o film bize kendini yaptırdı aslında. Çünkü e, biz Ege ile sadece konuşuyorduk. Sonra o bana bir ses kaydı dinletti. Bunlar çok özel bilgiler. Kimse kimseye <laughs> söylemesin. Neyse, bir ses kaydı üzerinden aa bu çok güzel bir animasyon olabilir diye, yani orada e, çok yok yere doğdu. Sonra da hani bana kalsa hiçbir yere göndermeyebilirdik ama e, işte senaryosunu yazma aşamasında insanlardan yardım isterken e, bir de tamamen bağımsız, biz Canlandıranlar diye bir şeyden haberimiz bile yoktu. E, festivallerden, fonlardan bile haberimiz yoktu. O yüzden böyle e, filmde beş tane karakter var, beş karakteri de arkadaşlarımız seslendiriyor falan. Böyle auditionlar yapıp kendi böyle yarı profesyonel, <laughs> hem ciddi hem de bağımsız bir ruhla e, çok organik bir şekilde gelişerek Merkür filmi doğdu. Ondan sonra da ben e, e, şaka yapasım geldi. Ondan beri hiçbir şey yapmıyorum. E, ondan sonra işin e, yani böyle içgüdüsel, sezgisel, metotsuz şekilde ilerleyemeyeceğini anladım. Çünkü çok zorlandım. Çünkü ins-, ya imajlar e, hiç güvenilir şeyler değil. İşte aklıma bir fikir geldi ama onu insanlar izleyecek ve orada bir yapı olması lazım. O yüzden sanırım kendi kendime çalışmaya, sonra da yüksek lisans eğitimine başlamış oldum. Şimdi de bir senaryo üstünde çalışıyorum. <laughs> Hadi tartışalım.
Ben de tanıtayım kendimi. Ben de Melis Bilgin. Benim altyapım biraz daha karışık. Daha ne kadar karışık olabilir buradakilerden ama yani ben tiyatro yönetmenliği ve resim okudum. İşte New York'ta tiyatro yaptım, İstanbul'a döndüm, prodüksiyon yaptım vesaire. Bayağı kafa karışıklığı ve ekonomik şartlarla şekillenen bir süreç yaşadım. Daha sonra işte e, sinema televizyon alanında yüksek lisans yaparken aklıma gelen bir Proje vardı. Ki hani onu da şu şekilde söyleyeyim. Saint Antoine Kilisesi'nin arkasındaki bir apartmanda, bir arkadaşın apartmanında balkondan dışarı bakarken Saint Antoine'ın arkasında böyle mantar gibi oraya yapışmış olan, oradan bitmiş olan bir gecekondumsu oluşum fark ettim. Ve şeyi düşündüm, ne kadar tuhaf ya, yani hani böyle her şey bir yere kadar bir ızgara var gibi, bir grid var gibi, ondan sonra o grid komple bozulmuş. Yani hani Tetris oynarsın ve böyle arada parça pinçik bir şeyler kalır, saçma sapan bir türlü bir nizama oturmaz ya. Ay onun gibi dedim. iki bin beş falan bu arada yani, hani Türkiye'ye yeni döndüğüm dönemler. Ardından buna dair küçük bir syllabus yazdım, küçük bir film, e, öyküsü oluşturdum vesaire. Fakat bana yüksek lisansta bunu katiyen çekemezsin, nasıl çekeceksin dediler. Ben de doğru ya çekemem dedim, kenara attım. Ta ki sene iki bin on işte, e, Canlandıranlar Yetenek Kampı İstanbul temalı filmler için, filmleri desteklemek adına, canlandırma filmleri desteklemek adına bir, e, başvuru açana kadar. Başvurdum, nasıl yapacağıma dair en ufak bir fikrim yok. Hani hayatım boyunca oyuncularla çalışmışım, kısa film çekmişim, oyuncularla çekmişim, resim yapmışım ama yani resmi oynatmayı hakikaten bilmiyorum. Hala daha biliyor muyum emin değilim. Çok tökezliyorum. O şekilde hani Canlandıranlar Yetenek Kampı'na başvurdum ve Tetris isimli filmi yaptım. Ardından o bir dolaşıma girdi vesaire. Kendi çapında ayrı bir yaşam sürüyor şu anda. Hani ayrı eve çıktı falan diyebilirim yani. Hani internette var, Vimeo'da var, çeşitli internet sitelerinde var. Bayağı izlendi, edildi vesaire. Hani toplumsal olarak ortak bir derdimizi anlatıyormuşum meğerse zaten. Ki zaten iki yıl sonrasında da hani, e, Gezi ile de benzer dertlerin nerelerden kaynaklandığını da gördük. Daha sonra da yine stop motion birkaç bir şey yaptım. Başarılı ve başarısız birkaç çalışma oldu. Başarısızlar daha çok. Hani benim sürecim açıkçası, e, boşluğa bir şeyler eklediğim iki ayrı alanı nasıl bir araya getiririm diye düşünürken, yani kağıt üzerine bir şeyler çiziktirerek bir şeyler ekliyorum. Sahne üzerine insanları ekleyerek bir şeyler yaratıyorum. Ama yani oradaki hareketle, zamanla öbüründeki görselliği nasıl yani buluştururum gibi bir arayışın sonucunda ortaya çıktı ve hakikaten ben bunu yapamam ya, nasıl yapacağım ki ya gibi böyle çırpınışlar içerisindeyken böyle bir imkan doğdu ve oradan devam etti. Şimdi fark etmişsinizdir, hani burası bir takım, e, frustrasyonlar, bir takım ne derler, iç sıkıntılarıyla dile gelen bir yer. Yani animasyon bölümünden mezun olup da kendi filmini yapmak isteyip onu nasıl yapabileceğinden emin olmayan ama dış, evet,
Kafayı takıp <laughs>
Ama ardından hani e, bir yandan da sektör için animasyon yapan bir arkadaşımız var.
Hı hı.
Sanat dünyasına dair çok haklı olduğunu düşündüm bir takım frustra- frustration'larla, frustrasyonlarla. Frustrasyon Türkçesi var mı?
Engel. Engelleme.
İngilizce bilmem.
Engel açayım mı?
Vallahi baksanıza hakikaten yani frustration'ın Türkçesi var mı? Yani iç sıkıntısı geliyor aklıma ama
Yani kendi kendini
Sıkıntı diye
<clears throat> Tam olarak neydi?
herhalde.
tahmin ediyorum.
Tam olarak neydi? Yani heh, tamam.
Frustration.
Rahatsızlık aslında. Rahatsızlıkla
Yani öyle bir rahatsızlıkla başlıyor ve hani orada insanları birebir oynatıp belki de bundan bahs...
Hüsran, hüsran, eziklik, düş kırıklığı, engelleme.
Ben ezikliği tercih edeceğim <laughs> aslında orada. Ya evet, yani o ortamın içerisinde bir sıkıntı, bir eziklik hissederekten nasıl iler- ilerleyebileceğini bilememekle alakalı olan bir yerden doğan bir film var.
Öyle bir şey.
E, İdil'inki, İdil zaten hani illüstrasyon yapıyor o dönemde. Daha önceden yapmış olduğu küçük bir takım işte Tohum Vakfı'na galiba animasyon var o sırada, değil mi?
Vardı galiba. Yani evet, aynı dönemlerde.
Aynı dönem.
Yani ben de bir şeyler yapıyorum. Ben de senin gibi aslında hani, aslında okulda endüstri tasarımı okudum. Hani tasarım bazlı birisiyim. Ve evet, bir şeyleri tasarlamayı biliyorum, çizmeyi biliyorum ama aynı noktada yani nasıl hareket ettireceğime dair, yani o sıralar bir şey vardı kafamda tabii ki de. Hani bir takım yerlerde staj yapmıştım. Ee, sonrasında işte bir takım workshoplara katıldım yurt dışında filan. Tam böyle evet galiba hareket ettiriyorum, bir şeyler yapabiliyorum e, safhasındayken e, zaten İstanbul filmi ortaya çıktı. Ama e, yani başlangıçtaki süreç hiç kolay değildi açıkçası. Sonuçta sinema okumadım ben e, ve hani tamam bir şeyler biliyorum ama bir film nasıl kurgulanır, nasıl yapılır, o süreç nasıldır, e, nasıl bir zamanlamada yaparsın? Hani gerçekten bu konuda çok e, cahildim <laughs> diyebilirim o sırada. Ama e, bir araya gelmemiz, canlandıranlar gerçekten çok e, o anlamda çok büyük bir destek oldu benim için. Hani belki de şu anda İstanbul filmini yapmamıştım. Yani vazgeçmiştim. Bir de e, film yapma aşaması e, Özgül'ün de anlattığı gibi tek başına hani o dört değil sekiz sene de sürebilirdi. Yani tek başına çok zor bir şey. E, motivasyonunu sağlam tutman lazım. Bir süre sonra yapamayınca hemen böyle projeye inancın bitiyor, kayboluyor. Ee, ama böyle etrafında senin gibi insanları görünce.
Evet, o çok motive ediciydi gerçekten. Yani ben seninle tanıştıktan sonra bir hazine bulmuş gibi oldum. Gerçekten benim gibi insanlar da varmış.
<laughs> Benim de o zaman işte daha ilk filmim olmuştu.
Hı hı.
İstanbul vardı yani henüz.
Bence önemli bir şey bir araya gelmek.
Evet. Ve hani hepimizin aslında telaffuz ettiği ortak bir şey var. Bir rahatsızlıktan söz ediyoruz. Ama aslında düşününce o rahatsızlık kötü bir şey de değil. Sanki böyle bir nevi doğum sancısı gibi o, o rahatsızlık olmasa film yapmayacaktık, yapmayacaktık belki de.
Canlandıracak ama daha canlandıramamış olma hali diyorum ben buna ama.
Evet, yani o, o rahatsızlık e, devam et, o sizi aslında içten içe yani şey gibi hani büyümek için bir hani sancı, doğum sancısı ya da bir hani tohumun dışarı çıkması, to-, e, kabuğunu kırması için bir e, yani gerekli olan bir şey gibi. Şimdi onu daha böyle olumlu olarak <laughs> görmeye çalışıyorum. Tabii ki onu yaşarken o kadar rahat olmuyorsun. E, ama bir de iki şeyi fark ettim hani ortak olarak hepimizde yani gözlemlediğim. Bir hani e, içerik olarak gerçekten çok dolu olup da ne yapacağını, ne söyleyeceğini bilip de nasıl yapacağını bilmeme durumu var. Teknik olarak hani kendini yeterli hissedememe o anda. Bir de işte e, belki de içerik olarak ne yapacağını bilmeme, yani teknik olarak yeterli olup da içerik olarak ne yapacağını bilmeme durumu var. Film yapmak <laughs> isteyen insanlarda hani öyle bir durum var. O insanları birleştirmek herhalde en güzeli. Bu da işte canlandıranların yaptığı güzel bir şey.
Bir şey sorabilir miyim?
Bu tabii, hatta geliyorum.
Sonuçta sö- son, sonuçta söyleşi soru cevap şeklinde olması daha iyi olur.
Lütfen, çok daha iyi olur.
Ee, geliyor mu sesim? Tamam. Ee, şöyle soracağım. Son, hepinize sormak istiyorum. Ee, sonuçta Japonya iki D animasyon konusunda il, il- e, ileride olan bir ülke. Hani gitme imkanınız olsaydı siz kendinizi orada nasıl görürdünüz? Ee, ne yapıyor olarak görür- görürdünüz?
Ben her şeye, az önce konuşulan şeylerden de e, bir kere biçim, yani iyi ne demek, onu ya da teknik yeterlilik ne demek? Biçimin hiçbir önemi yok. Öyle olsaydı insanlar Rönesans'tan sonra resim çizmeyi bırakırlardı falan. Yani Japon'un iyi olması, Japonya'nın iki boyutlu animasyonda, e, orada illaki senin, sen iyi olduğunu düşünüyorsan senin yöneldiğin başka altında bir neden olmalı. Çünkü e, çok çirkin gözüken şeyleri de çok sevebiliyoruz. Yani ben o yüzden e, az önce Özgül teknik yeterlilikle ilgili bir şeyden bahsetti mesela. Bence bir film e, e, yani biçimsel özelliğiyle zaten konuşmuyoruz filmleri. Bir, bir rahatsızlıkla evet ortaya çıkıyor, belki bir hüsranla, ama orada bir, bir bilginin açığa çıkması için o filmleri yapıyoruz biz. Hani gerçekten belki de bu, ben yapmasam, kimse yapmadığı için ben yapmak zorundayım gibi bir his de ortaya çıkıyor bence filmler ve öyle olduğunda güzel oluyorlar. Yani ben kendimi zorlayarak şimdi film yapacağım ve herkesin Yani öyle olmamalı. O yüzden ben de çok kaybolduğumda mesela hani araştırdığım şeyi kendime hatırlatıyorum. Mesleğimizle kendimizi kesinlikle ayırmamız gerekiyor. Az önce konuşulanlara istinaden. Ve Japonya'nın iyi olması, bilmiyorum. Ben mesela hatalı ve e, çirkin animasyonları çok seviyorum. Çünkü bana o animasyon olduğunu hatırlatması bazen hoşuma gidiyor. E bazen de evet, teknik olarak çok güzel animasyonları da sevebilirsin. Mesela Miyazaki'yi çok seversin. Çünkü o sana böyle bilinç dışıyla ilgili, ortak insani hislerle ya da ne bileyim toplumsal koşullarla ilgili ya da kadınlıkla erkeklikle ilgili biçiminin çok daha ötesinde bir şeyler konuşabiliyor, sorabiliyor. O yüzden umurumda bile değil kimin ne kadar güzel tekniğe sahip olduğu. Ee, ama tabii ki de e, Japonların o hassasiyetine ve e, böyle inceliklerine hayranım. Onlarla yarışamam.
Hepinize sormuştum ama.
Yani e,
Varsa yoksa
tamam. <laughs> Yani Melis'e şey konusunda katılıyorum. E, bence de e, öncelikli olan biçim değil. Orada bir tohum var, bir düşünce var. Onu ortaya çıkarmaya çalışıyorsun. Bütün derdin o aslında. Yani bunu Cemal Eres hocamız da bize çok e, hatırlatıyordu. Bir tane cümlen olması lazım bir film yaparken. O cümlenin üstüne kurman gerekiyor bu e, biçimi, her şeyi, görsel bütün dili ona yönelik yapıyorsun. Bu sana çirkin de gelebilir, e, gelmeyebilir. Önemli olan o fikri desteklemesi o e, tekniğin ve tarzın. Yani aslında tabii ki de teknik ve tarz bence çok önemli bir şey. Çünkü o fikri o sayede aktarıyorsun.
Zaten
Evet.
zaten genelde Zaten genelde bütün eee, animeler vesaire hepsi bir romanlardan alın, hikayelerin hepsi romanlardan alınma, stüdyo, stüdyolar taraf- tarafından animasyonlaştırılma şeklinde oluyor. Yani fikirler genelde yazarlardan alınıyor.
Hı hı.
Hani genelde romanları eee, animasyonlaştırma oluyor.
Evet, oraya da zaten mitolojilerden insanlar on bin senedir falan hikaye, aynı hikayeyi anlatıp duruyorlar aslında. O yüzden biçimin hiçbir önemi yok. Bitti. <laughs>
söyleyecek misin? Tamam. Tamam.
Ee, Kerem benim öğrencim. Teşekkürler Kerem geldiğin için ve soru sorduğun için. Ee, şöyle söyleyeceğim, ben de arkadaşlarıma katılıyorum. Çok güzel ifade etti aslında. Ee, bir tarafta Disney diye bir ekol var. Bir tarafta işte e, anime, manga gibi, yani Avrupa sineması var falan. Bunların hepsi e, yani aslında bir dil oluşturmuşlar ve orada o alanda çok fazla üretim yapıldığı için o çok fazla yapılan üretim nitelikli üretime dönüşmüş ve biz buna yani maruz kalmış demek istemiyorum ama çok fazla maruz kaldığımız için bazı şeyleri onu güzel, yani sadece tek güzel Algısı olarak o vardır diye düşünüyoruz. Ama hani farklı tarzlarda herkesin e, yani kendine has, kendi özel stiliyle yaptığı animasyonlar daha e, yani sanatsal anlamda e, daha değerli. Ama bir tarz, yani şey de olabilir. Sen bir tarza öykünüp işte yani bu demek değil ben manga tarzında çizmeyin ya da işte Disney tarzında çizmeyin değil. Öyle başlayabilirsin. Öyle kendini geliştirmeye bir tarzı öykünerek başlayabilirsin. Sonra kendi tarzını oluşturursun. Bu da olabilir ama hani e, orada güzel e, algısı çok hani tartışmalı bir şey. Tek güzel, yani bu tarz güzeldir diye bir şey yok aslında. Ne kadar sen kendini özdeşleştirebiliyorsan o yaptığın şeyi, zaten içerikle e, biçimin tutarlılığı da e, sanırım önemli burada.
E, canlandıranların güzelliği de o bir yerde. Yani herkesin o kadar ayrı tarzı var ki ve bambaşka konular işleniyor ama hiç kimse, yani bir şey öz, tabii ki de dediğin gibi öykündüğümüz şeyler vardır, etkilendiğimiz hepimizin, işte yönetmenler, filmler, ama herkes bireysel bir şeyler yapıyor, ortaya koyuyor. Bence o zenginlik çok değerli bir şey.
Ben birkaç ayrı şeyi bir araya getirmeyi deneyeceğim. Bakalım olacak mı şimdi? Yani e, birincisi olay sadece canlandıranlar değil tabii ki. Hani şu an sahnede gördüğünüz birbirinden habersiz olarak, gerçi siz ikiniz haberliymişsiniz bir yerden sonra ama yani e, kendi öyküsünü anlatmanın derdine ve onu nasıl yapacağının e, derdine düşmüş, onu nasıl yapacağının çilesini çeken dört ayrı kadın. Öykülerimiz kısa öyküler. Benimkisi üç dakika, işte beş dakika belki, beş dakika belki, beş dakika yine. Benim bir sonraki yine üç buçuk dakika gibi bir şey oldu vesaire. Hani hakikaten mecrayı biraz e, hikayenin kendisi belirliyor. E, bunu söylerken şuradan yola çıkıyorum. Ben kendimi hiçbir zaman için yani bir e, animatör olarak nitelendirmem, nitelendirmiyorum. Öyle biri olduğumu düşünmüyorum. Ne haddime diye bakıyorum hatta bazen yani. Çünkü çok çabuk sıkılıyorum. Çok çabuk sıkılıyorum. Yani son filmim işte Falling a Dream, e, Uykuya Düşmek diye bir film yaptım örneğin. Stop motion yaptım. Şu kadarcık papatyaları işte yüzlerce döktüğüm bir sahne var filmde. Ve işte cımbızla oynatıyorum, ediyorum. Yanımda arkadaşım var, dur diyor, o öyle oynamadı, bu böyle falan filan. Bir noktada kafayı kaldırıp şey dediğimi biliyorum. Yani bu sabrım var. Bu el becerim var. Ben niye mikro cerrah olmadım da bu çileyi çekiyorum? Yani hakikaten çok çabuk sıkılıyorum ben. Ama mecranın kendisine, malzemenin kendisini sevdiğim için, öykünün kendisine değer verdiğim için orada yer alıyorum. O anlamda hiçbir zaman için e, Benim adıma ya bu iş şurada muhteşem, oraya gideyim gibi bir arzu, bir hani bir Holy Grail, kutsal kase e, peşinde koşma çabası olmadı o anlamda. Ama Japonya e, özelinde bakarsak hani ya Japonların e, yazısı bile görsel bir yazı. Yani piktogramlarla, ideogramlarla sana konuşuyorlar yani. Baktığın zaman aslında o yazıyı okumuyorsun, o yazıyı resmi seyrediyorsun. Doğal, bana çok doğal geliyor orada böyle bir kültürün bu kadar rahatlıkla gelişmiş olması ve e, kendi anlatı biçimleri içerisinde hani şimdi burada tiyatro tarafı da devreye girecek. Hani No'nun ortaya çıkışı, Kabuki'nin ortaya çıkışı, ortak hikayelerin anlatıları üzerinden geçişme, e, geçilmesi üzerinde hani Japon animasyon sineması içerisinde de uzun bir hikayenin içerisinde ortak birliktelik ki Japon yapısına çok ait olan, sosyal yapısına çok ait olan bir şey bu. Oraya çok net oturuyor benim için. Bana oturmuyor örneğin. Ben nerede olurdum? Ben üniversitede Amerika'da okurken e, şimdi Çekya dediğimiz işte Czech Republic'e gitmeyi kafaya koymuştum veya Polonya'ydı. Çünkü benim için hakikaten e, işte komünizm dönemi ve ardından orada yaşanan, her iki dönemde de yaşanan o farklı sıkışmışlıkların, Švankmajer olsun, başkaları olsun, onların animasyon sinemasında bir araya gelişi hani çok ilgimi çekiyordu. O taraflara bakıyordum örneğin. Ve tabii evet, ham malzemeyle çalışmayı, resimden de gelen bir yer var. Sahnelemeyi de seven bir yer var. Direkt böyle onları ha ben nasıl evcilik oynar gibi. Evcilik derken Özgül'e vereceğim birazdan. <laughs> Son filminin adı Evcilik çünkü. Sonuncusu o şu anda hala değil mi? Tamam, okey, pardon. Yani hani hakikaten evcilik oynar gibi orada onun inşası beni çok cezbediyordu. Yani o nedenle bakıyordum örneğin. Hani o anlamda dikkat ederseniz hiçbirimizin uzun metrajı yok. Çalıştın mı uzun metrajda?
Çalıştım ama yani